Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle
Masayı götüren örtüsünü diye götürüyor.
mobilden nasıl video yüklenir onu göstereceğim. Şimdi YouTube'umuza giriyoruz.
Deriyi koyayım mı?
Şimdi hop geri kanalınıza giriyorsunuz. Burada bir tane şey var. Yükleme işareti.
Gel be ya.
Bunu seçelim şimdi.
Dökme o şerbeti, içerim ben.
Başlayalım.
<laughs>
Hey ho yapalım.
Yengen geldi mi?
İçme.
Ha, yanımda.
Hey.
İçtim tamam.
O patatesli börekleri al Caner gene.
Hey. Yapalım. İleri diyelim. Şimdi açıklamaya
Ha, bu masa gidecek, o dolap gidecek.
abuk sabuk şey yazalım.
Ha, sofrayı boşalttı.
Tamamdır. İleri diyoruz.
Bunda bir şey yok zaten. Bunda takır tukurlar var.
Buraya bir şey yapmıyoruz.
Bu hafif.
Tamam diyoruz. Burada yükle var. Yükleye basıyoruz.
Bunu oraya koyacağım televizyonun üstüne.
Başlatılıyor diyor.
Sen yedin mi tatlı?
Evet, mobil oyunu yüklemiştim.
Aman ya Kadir çıkartıyor bir tane olsa nerelere yolladı şimdi.
Şimdi bu yükleniyor.
<laughs> Ne diyor, üşüdün mü?
Üşüdü, hava alsın diye çıkarmıştım da.
Vallahi siz geldikçe bu balkon kapısı açılıyor, oturuyorsun. Hiç oturduğumuz yok.
Niye?
%100 yüklendi.
Ne bileyim ben. Ben tek başıma sıkılıyorum oturmaya.
Evet, böyle yükleniyor. Ha, işleniyor bir de.
Hava alsın gelsin.
Açıyorum canım.
Ya annem oraya oturur yeter zaten.
Ha, ben buraya oturuyorum işte. Orası bana yetiyor.
Bu işlendiğinde falan hep
Video çekiyormuş burada. Ben de bilmiyorum. Batur abiyle konuşuyorum. Konuşma, video çekiyorum diyor bak.
izlenmeye hazır. Şimdi izleyelim.
Hatice ne yaptı biliyor musun? Mobilyalar geldi bakıyor şimdi. Yerleştiriyoruz falan bakıyor. Bunları da boyama anne bak diyor.
Doğru söylüyor. Canım sıkılırsa onları da boyama.
Evet, gördüğünüz gibi.
Demek ki beğenmemiş.
Evet, böyle.
Beğenmemiş.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda burada kalın.